Arkadaşlar merhaba. Merhaba Asaf Uçum. Şimdi bugün köyün gezini ikinci bölümü oynayacağız. Şimdi ikinci bölüm olduğu için bu azıcık ileriden başlayalım. Hadi başlayalım. İkinci bölümde yeni bir eklenti oldu. Bunu takacağım. Çünkü yazdayız. Kıştaydık ya. Yaza geçtik. Bakın ilkten bir başlayalım. Bakın. Burada biri var. Bu çok zor bir şey. Hatırlarsanız önceki bölümde şey yapalım demiştim. Bakın araba yok. Traktör var. Ve ben de buradayım. Ben arabayla kalmıştım. Arabanın markası değişti. Arabanın markasını değiştirdiğimiz için de babam sonra iş yerine gitti. Şirket arabasıyla ile geldik. Oy ananı. Arkadaşlar yeni bir eklenti demiştim değil mi? İşte bir eklenti daha var. Bakın. Bunlar eklenti değil ama bu şu eklenti. Şu eklenti. Bu eklenti. Sizin için özel bir şeyler daha yaptırdım. Bu çok özel bir video olacak. Söyleyeyim. Baştan bir. Ha, özelliği şuradan da anlayabilirsiniz. Bakın. Şurada iki bir şey geldi. Arkadaşlar görmüyor olabilirsiniz. Ben de görmüyorum ama. Sabahtan beri ötüyor ya. Hı. Bu bölümde traktörde süreceğim demiştim. Söz vermiştim. Sürüyoruz. Sizin için bolca şey öğrendim traktörle alakalı. Bakın traktör. Adana'ya gidelim mi ya da mi?
Yeri abladan geldik. Yani 2 saat oldu bir. Tamam. Bu bölümde sallangaçlar da sallamıyorum. Bir yer daha gösteriyorum. Orada güncelleme. Hadi gelin göstereyim. Aslında ben sana size bir şey saklıyorum demiştim ya. Heh. Burasıydı. Buraya sakladım sizden. Civcivleri de saklamıştım. Minikleri de saklamıştım. Ama ben yok gelmiş. Nasıl oldu ben de anlamadım. Sera. Buraya yapalı 2-1 ay oldu. Burası işte dikim alanımız. Daha dün diktik burayı. Yani köyün şenliği bu kadar kaldı. Ne var size yapmadım. Şunu göstermedim. Şunu da göstereyim. Küçük beklenti daha. Hadi artık görüşürüz. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın diyorum. Ve işte videomuz bitmedi daha bir dakika sonra. Videomuz bir dakika sonra bitecek. Ah! Yeni eklentiden birisi. Bu da yeni eklentiden birisi arkadaşlar. Tuvaletim çok kötü geldi. Sözümü gösterme diye bir eklenti. Koş kaldı.
Portakal almadan nereye gidiyorsun?
Hayır, portakal.
Yarışmacımız hızla eksiklerini tamamlamaya çalışıyor.